Öldüm, bittim, tükendim. Yeter artık bitsin. Her şey burada bitsin. Tek kuş, tek tabanca getirin. İçinde bir kurşun olsun. Sıkın lan beynime. Bu azap burada bitsin. Her şey buraya son versin bu kalbim. Ölmüşüm bitmişim de kaldıracak bir kişi. Vurdular her gün bana bir yumruk. Kaldıracaklar yerine devamlı darbe vurdular. Ben de gece duman hayallerimle boğuştum. Çıldırıyorum bak anne. Bu seyirli boğazlıyor beni. Alınacak gücüm, verilecek güç vardı be. Aldılar tüm güçlerimi. Dayanacak bu kalp kalmadı. Ciğerlerim öyle demleniyor. Kalbim benim öyle demleniyor. Kalbim öyle efkarına duman bastı hayallerim edildi benim bu gece. Dualarımla yaşamıycaksınız. Hayatta sadece, sadece bedualarla yaşayacaksınız. Yaşayacaksınız. Tapınız ben olacağım. Eceliniz benim. Eceliniz benim. İşte bu.
Eyvallah her şeye, sadece bekleyin.